Meclise geri dönelim. Genel kurulda bütçe görüşmelerinde bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesi görüşüldü ve bütçeye dair H D P milletvekilleri söz aldı. Çok önemli bir talepte bulundular. Kürtçenin resmi dil olması ve ana dilde eğitimin önünün açılması istendi.
Meclis Genel Kurulu'nda iki bin yirmi üç yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifinin altıncı turu devam ediyor. altıncı turunda Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi görüşülüyor. Milli Eğitim Bakanlığı bütçesine dair H D P milletvekilleri Kürtçenin resmi dil olması ve ana dilde eğitimin önünün açılmasını istedi. Mecliste söz alan H D P Antalya Milletvekili Kemal Bülbül, öğretmenlerin çalışma koşullarına da değindi.
Bir an önce okul binasından ders kitaplarına, materyallerden öğretmenlere kadar her şeyin güne ihtiyaç verir niteliğe dönüşmesi ve öğretmenin içinde bulunduğu sorunların bir an önce çözüme kavuşması gerekiyor sevgili bakan. Savaşa, yandaşa, talana bütçe değil, eğitime bütçe, sağlığa bütçe, aç çocuklara bütçe.
Ana dilde eğitim talep etti.
Zaten kendiliğinden Kürtçe yasak, Romanca yasak, Arapça yasak olmayacak. Yasak derken elbette sokakta konuşuluyor. Ama kamusal alanda yasak, eğitim alanında yasak.
H D P Diyarbakır Milletvekili İmam Taşçıer de ana dile ve eğitime dair konuştu.
on iki Eylül Faşist Anayasası'nın kırk ikinci maddesi şöyle der bir bölümünde. Türkçeden başka hiçbir dil eğitim ve öğretim kurumlarında Türk vatandaşlarına ana dil olarak kullanılamaz ve öğretilemez diyor. Biz ne yapmamız gerekiyor? Bu tekçi, ırkçı eğitim sistemine karşı gelmemiz gerekiyor. Nerelerde karşı geleceğiz? Anayasada karşı geleceğiz. Nerelerde karşı geleceğiz? Mecliste karşı geleceğiz. Nerede karşı geleceğiz? Meclisin üst yüzünde de karşı geleceğiz.